Bugün Beypazarı festivali vardı. Oraya Beypazarı'na geldik. Burada Beypazarı'nı tanıtmaya çalışacağım. Yöresel ürünleri satıldığı yerleri buradan başlıyoruz.
Baktık Beypazarlılar üretmiyor, biz üretelim dedik.
Bıktım, bıktım sabunu. İlk defa duydum. Bu Beypazarı'na özgü bir dokuma şeyi mi?
Efendim?
Beypazarı'na özgü bir dokuma.
Değil, Beypazarı değil. Biz Denizli, Buldan'dan geldik.
Buldan. Buldan bezi.
Denizli Buldan. Evet.
Bir dokuyabilir misiniz devam edin? Evet.
Abicim bu cevizli sucuğun dış kaplaması. İçinde un, şeker, üzüm pekmezi, su koyularak karışır. Ceviz üç kere soğutarak içine girer çıkar. Şu şekle gelir.
Ceviz sucuğunun dış kaplaması.
Aha, hamuru.
Hamuru. İçinde pekmez de var bunun.
Üzüm pekmezi, şeker, un, su.
Üzüm pekmezi.
Sonra bu hale alıyor.
Evet. Alttakiler de ballı ile narlı. Nar ezmesi baldan yapılıyor.
Bal ve nar kaplamalı. Yine eski zamanlardan kalma ayakkabılar ve çeşitli ev gereçleri. Tarihi bir daktilo. Türk toplumundaki bakır işçiliğinin en güzel örneklerinden. Hat örneklerinden yine seramik işleri.
Bir havuç da fotoğraf çek. Ben havuç
Buyurun.
Ama yağsız.
Değişik bir cips yöntemi.
Doğal.
Doğal.
Katkısız. Sadece yağ patates.
İçinde tuz yok değil mi?
Hiçbir şey yok. Tuzu sonra ilave edin.
Sadece yağda üretilen cips. Marketlerdekiler eminim daha güzeldir.
Kesinlikle.
Tipik Beypazarı evleri. Cevizli sucuklar. Bunlar ballı. Bunlar pestil. Üzüm kuruları. Ve üzümler. Erik.
Kuru incir. Bu cami bin üç yüz on beş yılında yapılmış. Muhtemelen bu binada öyledir. bin üç yüzlü yıllardan kalma binadır. Tarih kokuyor sanki buralar. Kurutulmuş sebzeler, biberler, patlıcanlar, kabaklar. Çok güzel tasarımlı kolyeler, bilezikler ve yüzükler. Değişik kahve fincanları,
Bunlar çıktığında hele neye havalı olmuş. Normal oraklardan sonra
bardakları, çay bardakları, şekerlikler ve bakır cezveler. Tereyağlı Beypazarı kurusu. Bu da sütün içinde çok lezzetli oluyor. Çayla da çok güzel oluyor. Şekerlemeler, pestiller ve baklava. Türk toplumunun vazgeçilmezi.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Vuslatın baş kalem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin.
Suluhan Nasuh Paşa Hanı'na geldik. Yine tarihi eserlerden içine girelim bir bakalım. Dışarı sıcak olmasına rağmen taş bir yapı olduğu için içeri çok serin.
Yemek yerken sen çiğ olup olmadığını anlamıyor musun? Bir de şeye bana diyor ki
Resim sergisi yapılmış, açılmış. Yine bir sanatçı resim yapıyor. Ona bir göz atalım. Bu mürekkebin bir özelliği var mı?
Hı? Hayır, bu akrilik.
Akrilik boya.
Sularını gezmeye devam ediyoruz. Üst katına çıkalım. Bakalım ne var. Buranın yapım yılını biliyor musun? Kapıda yazmıyor da.
Kasadaki arkadaşım daha bilgili. Ben yeniyim.
Öyle mi? Tamam, teşekkür ederim. Beypazarı'nın meşhur havuçları. Yine Beypazarı'nın tarihi binalarının olduğu yere geldik. Burası da başka bir meydan. İleri doğru gidip bu sokaktan devam edeceğiz. Havuç döneri, portakal döneri.
Nereden mi? Ne kadarlık yapmamı istersin? Bir lira kilosu. Hemen yapıyorum.
Güzelliklerimiz. Şunları bir görüntüsünü alayım.
Dondurmadan sen karışık karışık al ya.
Yine yukarı doğru çıkmaya devam ederken güzel evler, güzel manzaralar. Tahminen bin yıllık bir çınar ve bin iki yüz yirmi bir yılında yapılan Sultan Alaaddin Camii. Tarihi traktörlerden iki tane koymuşlar. Paletli. Bu da tarihi itfaiye aracı olsa gerek. Eski teypler ve bant çalarlar.
Evet.
Ankara keçisi.
Ne vuruyor ha?
Ankara keçisi değil mi bu? Tiftik keçisi.
Adı Elif. Elif de bakar.
Elif.
Elif.
Satıyor mu gezdiriyor mu abi?
Elif bak.
Satıyor mu gezdiriyor mu?
Yok benim. Bunu büyüttüm.
E, Elif.
Annesi öldü.
Dişiymiş herhalde. Dişi değil mi?
Dişi. Hadi atla kızım.